Hoş geldiniz Selahattin Bey.
Hoş bulduk Saadet.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Sen de iyisin.
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Bugünkü sorumuz bildiğiniz üzere İstanbul Başsavcılığında görev değişikliği oldu. Yeni savcı Akın Gürlek'in göreve başlamasından sonra birçok örgüte karşı soruşturma başlatıldı. Bir hukukçu olarak bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, dediğiniz gibi bir önceki Cumhuriyet Başsavcımızın yerine yeni bir Cumhuriyet Başsavcımız atandı. Sayın Akın Bey çok hızlı başladı ve gerçekten İstanbul halkının birçok anlamda yani rahatsız olduğu konulara çok hızlı şekilde bir başsavcılığının döneminde gizergah yaptı. Özellikle bu çetelere karşı yapmış olduğu soruşturma gerçekten toplumda son dönemlerde ismini telaffuz etmeyelim, bazı çetelerin çok fazla kamu güvenliğini artık toplumun huzurunu bozacak şekilde rahatsızlığa sebep oluyordu. Bu, önce bunlara ilişkin bir operasyon gerçekleştirdi ve bunların büyük bir çoğunluğunun tutuklatarak cezaevine göndermelerini sağladı. Bu gerçekten önemli bir girişimdi. Yine aynı şekilde silahsızlanmaya, yani ruhsatsız silahlarla karşı bir mücadele başlattı. Bu yapmış olduğu mücadeleyle birlikte gerçekten birçok insanın aslında Türkiye'de ruhsatsız silah, başta İstanbul olmak üzere ruhsatsız silah taşıdığını, bununla mücadele kapsamında da bir takım çabalarını gördük. Yine aynı şekilde yasa dışı bahisle ilgili de son zamanlarda başlatmış olduğu soruşturmalarla aslında yasa dışı bahisi yapan ve kim olursa olsun, ister ünlü olsun, ister ünsüz olsun, ister fenomen olsun, ister sıradan olsun, bunların hepsiyle mücadele mesajı vererek aslında toplumun bu anlamda istemiş olduğu ve belki de geç kalınmış olan bir soruşturmayı başlattı. Yine yakın zamanda bazı belediyelerin terörle yardım yataklık yaptığı gerekçesiyle bir takım soruşturmalar başlattı ve terörle ilgili de bu soruşturmaların da ben önemli olduğunu düşünüyorum. Her ne kadar bazı siyasiler arasında tartışmalar olsa da ben kendim şunu her zaman vurguluyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti koltuklarında oturan hiç kimse teröre yardım yataklık yapamaz. Bana göre özellikle bu belediyelere atanan belediye başkanlarının da bu aşamada değil, daha belediye başkanlık adaylığında adaylıklarının kabul edilmemesi gerekirdi. Orada maalesef bence bir hata yapılmıştır ama hatadan geç de olsa dönülmüştür. Eğer gerçek manada bu kişiler teröre yardım yataklık yaptıysa, yani bu çok önemli, bu hususu özellikle vurguluyorum. Bu kişilerin de mücadelenin tam olarak yapılması gerekiyor. Bu anlamda başsavcımız gerçekten toplumun rahatsız olduğu hususlar konusunda cesur adımlar atıyor. Umut ediyorum bu soruşturmalarla birlikte insanlarımız kendilerini daha huzurlu, daha güvende hissederler ve bu soruşturmaların neticesinde de gerçekten teröre yardım yataklık yapan, ruhsatsız silah taşıyan, yasa dışı bahis oynayan, oynatan ve bu ve buna benzer toplumu sıkıntıya düşüren ve suç işleyen insanların ilgili ceza ile cezalandırılmasını bekliyorum, umut ediyorum. Bu konuda da başta başsavcımız olmak üzere bütün savcılarımıza, hakimlerimize başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz Selahattin Bey görüşleriniz için. Değerli izleyicilerimiz, sizler de bizi takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.